Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün ikinci dersimizdeyiz ve ikinci dersimizde sinir hücrelerine yani nöronlarda impulsun oluşumu ve bu impulsun oluşum sürecindeki iletimini işleyeceğiz arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz? Derse geçiyoruz. Şimdi burada öncelikle impulsun oluşumuna bakacak olursak impulsun ne olduğunu bilmek işimizi bir tık daha kolaylaştıracağını düşünüyorum. Şimdi impuls dediğimiz şey sinir hücresinde meydana gelen elektriksel veya kimyasal değişimlerdir. Bakın, sinir hücresinde meydana gelen elektriksel ya da kimyasal değişimlerdir ki zaten sinir hücrelerinde iletim elektrokimyasal olarak gerçekleşir. Sinapslarda ise iletim arkadaşlar normal kimyasal olarak gerçekleşmektedir diyoruz. Şimdi nöronlarda impuls oluşumunu e, gerektiren en düşük uyarı şiddetine biz eşik değer diyoruz. Mesela şu an ben masaya vuruyorum, duyuyor musunuz? Hayır. Neden? Çünkü eşik değerinizin altında. Ama şu an duyuyor musunuz? Bence duyuyor olmanız lazım arkadaşlar. Ya eşik değeriniz kadar uyarı gönderiyorum size ya da eşik değerinizin üzerinde uyarı gönderiyorum ki beni şu an duyabiliyorsunuz. Baş devam ediyorum. Başlıyorum ne lan? Zaten başlamıştım. Pardon. Sorry. Şimdi sinir hücresinde eşik değer altındaki uyarılara cevap verilmez. Çünkü bende oluşturacağı değerin altında ya da benim onu hissedeceğim değerin altında. Kimi insanın mesela işte yüzüne sinek konar, tamam mı? İşte sinek yüzünde gezer falan filan, hiç hissetmez. Ama kimi insanda arkadaşlar vızıltısını duysa uyanır gibi düşünebilirsiniz. Neden? Tamamen kişinin eşik değeriyle alakalı. Bunu ağrı e, ağrı eşiğiyle de tutabilirsiniz belki ama hani her zaman da ağrı olarak diye de düşünmeyin. Şimdi eşik değer kısmına baktığımızda bizi ilgilendiren birkaç nokta var. Ben öncelikle size bunlardan bahsedeceğim. Bakın e, eksik olan iki kısımdan bahsetmiştim. Kitap boyunca totalde eksik olan iki kısımdan bahsetmiştim. Birincisini zaten ilk e, videoda, daha doğrusu ilk dersimizde anlattım. İkincisini bu derste anlatacağım. Sonra takır takır devam edeceğiz. Şimdi e, açık ve net eksik olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Şimdi burada e, sonuçta insanlar emek veriyorlar, paralarını veriyorlar, alıyorlar. Çünkü şöyle bir durum söz konusu. E, M E B normalde bu konunun üzerinde çok fazla durmuyordu ama son zamanlarda bu konuyla alakalı sorular sormaya başladı. O yüzden de ben çok üzerinde durmadığı için, hatta hiç durmadığı için e, almayı e, mantıklı bulmamıştım kitabın içerisinde. Yani çünkü öğrenciler M E B'in önemsemediği bir şeyi bilmesine gerek yok diye düşünüyorum açıkçası. Ya yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum ama artık bundan sonra öyle düşünmeyeceğimi biliyorum ama şimdi devam edelim. Şimdi bakın, bu gördüğünüz bir ya hep ya hiç kuralı. Hoca ya hep ya hiç kuralı nedir? Ya hep ya hiç kuralı şu. Ya bana eşik değerim kadar uyarı ver diyor ya da eşik değerimin üzerinde uyarı ver. Çünkü Altında kalan kısmı anlı almıyorum, algılayamıyorum diyor. Şimdi öncelikle ya hep ya hiç kuralı arkadaşlar. Bakın şöyle bir kırmızı çizgi çiziyorum. Ya hep ya hiç kuralı ya sadece bir arkadaşlar sinir telinde gerçekleşebilir ya da sadece bir kas telinde gerçekleşebilir. Ne demek biliyor musunuz? Bak şimdi şunu bir tane sinir teli gibi düşünün. Ya bakın işte şu bir tane sinir teli ya da şu bir tane kas teli. Bahsettiğim şey aslında bu, tamam mı? Bir sinir telinde ya da bir kas telinde gerçekleşiyor gibi düşüneceksiniz, bu bir. Sonra diyor ki bak eşik değeri kadar uyarı vermişiz. Yani ben beşlik bir uyarı vermişim ve bunu algılamış. Bakın buna bir tepki göstermiş. Sonra ben şiddetimi, yani uyarı şiddetimi beşten ona çıkarmışım. Yani eşik değerinde üzerine çıkarmışım ama tepkim yine aynı olmuş bakın. Sonra ben yine çıkarmışım, tepki yine aynı, yine arttırmışım, tepki yine aynı. E ben eşik değerinin, yani daha doğrusu uyarı şiddetini ne kadar arttırırsam arttırayım, sinir telinin ya da kas telinin verdiği tepki aynı, değişmiyor. Çünkü şu diyor ki bir sinir telinin ya da bir kas telinin ne kadar uyarı verirsen ver, vereceği tepki bellidir. Eşik değeri kadar da uyarı versen tepkisi odur. Eşik değerinin üzerinde de uyarı versen tepkisi yine odur. Yani bir değişiklik olmayacaktır diyor. O yüzden bir sinir telinde ya da bir kas telinde uygulanan olaya biz ya hep ya hiç kuralı diyoruz ve maksimum tepki zaten verilir arkadaşlar. O yüzden daha fazla te- e, tepki olmaz. Neden? Çünkü sadece bir tel uyarıyorum. Yani o yüzden bir teli uyardığımdan kaynaklı tepki maksimum neyse hep öyle devam edecektir. Şimdi bir de merdiven etkisi dediğimiz durum var. Bakın merdiven etkisinde de ya bir sinir demetinde gerçekleşecek ya da bir kas demetinde gerçekleşecek. Şimdi şöyle düşünün, tamam mı? Yine aynısını düşünüyorum. İşte şu bir sinir teli olsun. Altına bir tane daha yapalım. Şu ikinci sinir teli olsun. Şu altına bir tane daha yapalım. Şu da üç tane sinir teli var burada ya da üç tane kas teli olmuş olsun. Bak şimdi. Arada bir oraya bakıyorum nasıl görünüyor diye. Şimdi bu da bir tane e, kas demeti ya da sinir demeti olsun totalde. Bak şimdi diyor ki sen ilk uyarıyı verdin abi, tamam mı? İlk uyarıda eşik değer kadar belli bir tepki verdin. Şimdi ilk uyarıda ilk sinir telinin eşik değeri kadar uyardın. Şiddeti biraz arttırdın. İkincisini ve birincisini aynı anda uyardın. Tepki biraz daha arttı. Şiddeti arttırdın. bir, iki, üçü aynı anda uyardın. Tepki biraz daha arttı. Şiddeti arttırdın lan, zaten üç tane vardı. Bundan sonra artık hep üçünü yine uyaracaksın. Ben bu mantıkla anlatıyorum. Yani diyor ki abi bir tane sinir demeti var. İlk uyarıda ilk sinir demetini uyardım. Tepkim birazcık şöyleydi. İkinci uyarıda bir ve iki uyardım. Tepkim birazcık arttı.
Üçüncü uyarıda bir, iki ve üçü uyardım. Tepkim biraz daha arttı. Dördüncü uyarıda yine sadece arttırıyorum ya, arttırsam da yine bir, iki, üçü uyarıyorum. Beşinci uyarıda yine bir, iki, üçü uyarıyorum. Artık tepki bir yerden sonra ne yapıyor? Sabit devam ediyor. Çünkü diyor ki artık uyarılacak bir sinir teli kalmadı. Sen bu sinir demetindeki her şeyi uyardın. O yüzden de gerekli olmadığı için ne yapıyor arkadaşlar? Knockout, yani bir süre sonra uyarılacak sinir teli kalmadığı için tepki ne yapıyor? Stabil devam ediyor. Yani sen şiddeti ne kadar arttırırsan arttır stabil olarak devam edecektir diyor. Şimdi not. Ya hep ya hiç prensibi sinir hücrelerinde ve sinir telinde geçerlidir. Bakın tekrar ediyorum. Bir sinir hücresinin bir sinir telinde ya da bir kas telinde bir adette geçerli. Fakat arkadaşlar sinir demetinde gerçekleşmez. Sinir demetinde gerçekleşen merdiven etkisidir. Merdiven etkisi sinir demetinde, sinir kordonunda ya da bir diğer adıyla kas demetinde gerçekleşir diyoruz arkadaşlar. Peki bu nöronlarda impulsun iletim yönü nasıl? İmpulsun iletim yönü dendritten aksona doğrudur. İmpulsun şekline bakacak olursak da az önce şu söylemiştim. Elektro kimyasal olarak iletim gerçekleşecektir diyoruz ve hemen başka bir nota atlamak istiyorum arkadaşlar. Bu notu belki paylaşamayabilirim çünkü bu yüklü değil ama siz tek tek not alırsanız işimizi görecektir. Bakın bundan sonra takır takır devam ediyoruz. Eksiksiz. Şimdi impulsu zaten gördük. Elektriksel ve kimyasal olan değişimler sevgili arkadaşlar. Bu arada bu notları ilk defa e, siz görüyorsunuz. E, daha önce hiçbir platformda paylaşmamıştım. İlk kez sizinle paylaşmış oldum şu an. Şimdi bu oluşumu sağlayan en düşük uyarı şiddetine ise ben eşik değer diyordum. Bak. Şimdi sinir hücresinin içerisinde e, anyon ve katyonlardan dolayı bir konsantrasyon farkı oluşur. Pozitif negatif gibi. Hücre zarının sahip olduğu elektriksel yük farkına zar potansiyeli denir. Zaten sürekli duyacaksınız. Aksiyon, zar potansiyeli, aksiyon potansiyeli gibi duyumlar alacaksınız. Şimdi burada bizim için üç tane aşama önemli. dört tane ama benim için üç tanesi önemli. Bak bunlardan bir tanesi polarizasyon. Polarizasyon dediğimiz şey sinir hücresinin dinlenme hali arkadaşlar. iki. Polarizasyondan sonra yerini depolarizasyon alıyor. Depolarizasyon da artık benim sinir hücrem bir uyarı almıştır anlamına geliyor arkadaşlar. Sonrasında devam ediyor. Bir de repolarizasyon. Repolarizasyona tekrardan depolarizasyona dönüş aşaması. Şimdi polarizasyon, depolarizasyon ve repolarizasyon ne demek tek tek bakalım. Arkadaşlar ben buraya madde madde yazdım. Vallahi de billahi de bunlar dışında bir şey bilmenize gerek yok. Hiçbir şey bilmenize gerek yok. Öncelikle bakın polarizasyonda hücre dışı pozitif, hücre içi negatiftir. Öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Hücre dışının pozitif ya da negatif olmasının sodyum ve potasyum miktarıyla hiçbir alakası, hiçbir bağlantısı yoktur. Bu bir. Şimdi yukarıya geliyorum. Bakın polarizasyona bakıyorum. Hücrenin dışı pozitif, hücrenin içi ise bakın negatif yük ile yüklenmiş. Tamam mı? Dışı pozitif, yani dışarıda pozitifler fazla arkadaşlar hücrenin dışında. Hücrenin içerisinde ise negatif yükler fazla. Biz buna polarizasyon diyoruz ama bununla bitmiyor tabii ki de. Sodyum potasyum pompası çalışır. Burada bir pompa var. Bu pompa sodyum ve potasyum pompası burayı dengede tutuyor. Yani sodyumları ve potasyumları miktarını dengede tutuyor ve bunu gerçekleştirirken aktif taşıma ile gerçekleştiriyor arkadaşlar. Ve aktif taşıma ile gerçekleştirdiği için de enerji harcıyor. Sodyum potasyumun dengesini sağlıyor. Bunu aktif taşıma ile yapıyor ve böylelikle de bir ne yapıyor arkadaşlar? A T P harcıyor. Onun dışında yoğunluk farkı her zaman korunacak. Çünkü aktif taşıma varsa aktif taşıma buradaki amacı enerji de harcıyorsam ben bir yoğunluğu e, ne yapmam lazım? Dengede tutmam lazım diyor. Ve dinlenme zar potansiyeli korunur. Dinlenme zar potansiyeli dediği de şey polarize durumdayken herhangi bir uyarı henüz almamıştır. O zaman ben dinlenme halindeyken enerji harcıyormuşum demek ki. Ve ekstra bir bilgi, hücre dışında şöyle yapalım. Hücre dışında arkadaşlar sodyum miktarı fazladır. Hücrenin içinde ise potasyum miktarı fazladır diyoruz. Geldim depolarizasyona. Depolarizasyon artık benim uyarı aldığımı söylüyor. Yani Yağmur Hoca artık sen dokundun ve dokunmadan önce uyarı almamıştım. Dokunmamla birlikte sinir hücrem artık uyarılmıştır. Yani ben buna ne diyorum? Depolarizasyon diyorum. Depolarizasyonda da arkadaşlar biraz önce sodyum potasyum pompası açıktı ya. O sodyum potasyum pompası kapanıyor ve kim açılıyor? Sodyum pompası açılıyor. Ve difüzyon ile sodyumlar hücre içine giriyor. Bakın burada sadece sodyum kanalları açılıyor ve sodyum kanallarından sonra difüzyonla sodyumlar hücre içine giriyor. Difüzyonla girdiği için de enerji harcamıyor arkadaşlar. Hücrenin dışı böylece biraz önce pozitif negatifti. Böylece hücrenin dışı negatif, hücrenin içi ise pozitif duruma geçiyor. Üçüncü ise repolarizasyon. Repolarizasyon artık benim tekrardan polarize olma isteğim. Peki neden? Çünkü hücre diyor ki benim uyarılabilmem için tekrar polarize olmam lazım. Yani bir hücre tekrar polarize olmadan istediğiniz kadar uyarı gönderin, hiçbir şekilde almayacaktır. Yani hücrenin polarize olması lazım ikinci bir uyarıyı alabilmesi için. Burada da sodyum kanalları açılıyor. Yani potasyum kanalları kapanıyor. Zil çaldı, özür diliyorum. Sodyum kanalları açılıyor. Pardon, potasyum kanalları açılıyor. Potasyum kanallarından ise arkadaşlar potasyumlar ne yapıyor? Hücre dışına çıkıyorlar repolarizasyonda.
Difüzyonlu hücre dışına çıkıyorlar. Bu yüzden de A T P harcanması söz konusu değil. Ve hücrenin dışı tekrar pozitif oluyor, içi ise negatif oluyor ve yeniden zar polarize oluyor arkadaşlar. Ama polarize olmadan önce ilk polarize olduğu durumdan daha düşük bir elektropotansiyele sahip oluyor. Bak ilk polarize olduğu kısım neresi? yetmiş. Yani atıyorum eksi yetmiş beşteki duruma dönüyor. Eksi yetmiş beşte polarize olamadığı için ne yapıyor? Tekrar eski yük formuna uza-, e, ulaşıp eksi yetmişe geri geliyor. Tabi bu rakamları birebir bilmenize gerek yok. Yani repolarizasyondan sonra hiperpolarize olur. Yani daha düşük bir elektron e, seviyesine düşecek. Sonra tekrardan eski haline gelip polarize durumuna geçiyor diyoruz sevgili arkadaşlar. Yani tekrar ediyorum. Önce polarize olacak, sonra polarize olan yer depolarize olacak, sonra repolarize olup sonra tekrar polarize olacak. Yani sırayla birbirlerini sürekli olarak devamlı şekilde uyaracaklar arkadaşlar. Şimdi anlatmışken bu kısmı da buradan anlatalım. Elinizdeki P D F'te de aynıları var. Şimdi uyarının yönünü söylemiştik. Dendritten aksona doğruydu. Uyarının tipi ise elektrokimyasaldı sevgili arkadaşlar. Şimdi diyor ki bakın burası çok önemli ve kesinlikle her bir soru bankasında kesin karşına çıkacak. Diyor ki uyarının frekansı yani sıklığı, uyarının şiddeti ve uyarının süresi ne olursa olsun impuls hızını etkilemez. Aynı zamanda bir şey daha etkilemeyecek. Aksiyon potansiyeli etkilemez ama impuls sayısını etkiler arkadaşlar. Bakın frekans artsın ya da azalsın impuls sayısı etkilenir. Sıklık artsın ya da azalsın impuls sayısı etkilenir. Şiddet artsın ya da azalsın impuls sayısı etkilenir. Şiddetin süresi uzasın ya da kısalsın impuls e, sayısı etkilenir. Ama bunların hiçbirinden impulsun hızı kesinlikle etkilenmeyecektir. Mesela hocam örnek verebilir misiniz? Evet verebilirim. Mesela şöyle e, kalbiniz kadar boş bir sayfayı açayım. Diyelim ki bana diyor ki benim bir tane X sinir hücrem var. Ve bu X sinir hücresinin e, iletim hızı beş kilometre olsun. Sallıyorum şu an, böyle bir şey yok da. E, iletim hızı beş kilometre olsun. Tamam mı? Bir de eşik değeri de on olsun. Tamam mı? Sonra ben bu X sinir hücresini arkadaşlar e, verdiğim uyarı yedi şiddetinde olsun. Burada uyarı olmaz. Çünkü ben en az kaçı algılayabiliyorum? onu algılayabiliyorum. Sonra bu X sinir hücresini arkadaşlar uyarı şiddeti onla verilsin. onla verildiyse impuls oluşur. Hızı nedir? beş kilometredir. Değil mi?
Artıralım uyarı şiddetini on, on değil de arkadaşlar otuz yapalım. Bakın impuls sayım ne yaptı? Şu gördükleriniz impuls sayısıdır. Yanda bir tane oluştu, öbüründe bir sürü oluştu bakın. Bu gördüğünüz impuls sayısı artar ama hız yine beş kilometre bölü saniyedir. Yani sen şiddeti ne kadar arttırırsan arttır impuls sayısını etkilersin ama bu impulsun hızını ve aksiyon potansiyelini etkileyemezsin diyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Diyor ki uyartı iletiminde impuls akson boyunca meydana gelen kimyasal değişimler. Şimdi impuls aksonu boyunca meydana gelen kimyasal değişimlere bakacak olursak, şimdi ben sinir hücresiyim ve ben enerji harcayacağım. Evet. E ben enerji harcayacaksam öncelikle bu enerjiyi oksijenli solunumla üretmem lazım. Yani ne yapacağım? Glikozu oksijen ile parçalayacağım. Karşılığında karbondioksit elde edeceğim. Su elde edeceğim. Edemedim suyu elde. Sonra suyu elde edeceğim. Sonra bir miktar A T P'yi elde edeceğim. Sonra da ısı elde edeceğim. Bir kere tepkimenin şurasındakilerin miktarı ne yapacaktır? Azalacaktır. Şu ikisine gelince şu ikisinin miktarı artacaktır. Isının miktarı artacaktır. A T P'nin miktarı ise önce artacak, sonra harcanacağı için azalacaktır. Yani bunlarla ilgili grafik çizmek istiyorsanız glikozun miktarında ne olması lazım? Bir azalma meydana gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Oksijenin miktarında azalma olması lazım. Karbondioksit, su ve ısıda artma olması lazım. A T P'de ise önce artma sonra tekrardan azalma meydana gereke-, gelmesi gerekiyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü ürettiği A T P'yi tüketmesi lazım. Yani sizden soruda bunlarla alakalı grafik çizmenizi isteyecek. Yani siz bir arkadaşlar zamana bağlı glikoz grafiği çizecek olursanız bu nedir? Azalan grafik olacak. Ya da siz bir oksijen karbondioksit grafiği çizmenizi istiyorsa bunun oksijenin azalıp karbondioksitin arttığı bir grafik çizmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bakın su artar, karbondioksit artar, harcanan A T P artar ve birlikte bir de ısı miktarında da artış söz konusu olacaktır. Evet arkadaşlar, bundan sonraki konumuzda gerçek P D F'imize dönelim. Bundan sonraki konumuzda sinapslarda impuls iletimini anlatacağım. Sinapslarda impuls iletimiyle iletiminden sonra artık e, insanda sinir sistemine giriş yapmış olacağız. Arkadaki yazıya odaklanın. Güzel şeyler zaman alır arkadaşlar. Dün gece bir video izlemiştim. E, videoda diyor ki zengin olmak için diyor birkaç tane yol var. Bir, miras kalacak diyor. E, bu da şans gerekli. E, iki diyor e, hırsızlık yapacaksın ama yaptığın hırsızlığı bir şekilde saklayacaksın falan filan. E, bunun içinde diyor hem zeka gerekli hem de çok detaylı bir plan gerekli ki yapılmaması gerekli, suç olduğunu belirtiyor. Üçüncüsü de diyor ki çok çalışacaksın.
Gerçekten çok çalışacaksın ve kimsenin seni ezmesine izin vermeyeceksin. Ama sen de çalıştın, bir yerlere geldin diye kimseyi ezmeyeceksin. Bir kere saygılı olacaksın arkadaşlar. Kendinizi düşüneceksiniz, kendiniz için çalışacaksınız. beş yıl sonra ya da altı yıl sonra kendinizi nerede görmek istiyorsanız şu koltuğa oradaymış gibi oturacaksınız. Sonra ben tam uyuyacaktım ya, dedim ki en iyisi uyumayayım, şu son sistemler soru bankasının düzeltmesini yapayım diye. Sonra tekrardan çalışmaya başladım. Evet arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi dertleriniz değil netleriniz artsın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Umarım verimli geçiyordur. Hoşça kalın, biyosentezde kalın ama abone olmayı unutmayın arkadaşlar.